I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Bonus 2'deyiz. Server yeni açıldı. Biraz geç açıldı ama yoğunluktan dolayı böyle oldu. Server aşırı kalabalık. Şimdi ben videodan önce killeri falan yakmıştım. Şöyle göstereyim. Onun dışında Şaman karakteri burada Leykan gibi, savaşçı gibi hasar vuruyor. Aynı şekilde Ninja'da şu yansıtma mesela ne veriyormuş? 900 saldırı gücü veriyormuş. Metin içeriklerine şöyle bakalım bir. Şöyle nerede? Şöyle gösterelim. Metinlerden yan kuponu çıkıyor. 5 veya 6 tane kor çıkıyor. İnce kumaşımız yine aynı şekilde. Büyülü metal hırsın eldiveni, yeşil fasulye korları artı basmak için, Efsun perşemeni falan, enerji parçası çok işimize yarayacak. Aynı şekilde Febia coin'i yani serverdan da alıyoruz ve ev perşemeni çıkıyor metinlerden. 7500 tane yapıp 50 kupon elde, 50 kuponu elde edebiliyoruz. Şimdi biraz farm yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, çarımızı kastık. 1610 tane böyle bir pıt diye yankları satalım. 2T 793M geldi. Sandıktan 8000 tane kor çıktı. Dönüşüm yükseltme 1700 tane. Şimdi bu korları da açalım. Korları şöyle vuralım hep. Sonra ayıraraktan açacağız. Çünkü oyundan atma oluyor galiba. Şöyle vurduk. Bunları 30'da 30 ayırıp seri bir şekilde aç. Şöyle pıt vurduk. Buraya açalım. Arındırma dedik. Seri seri yapalım. Pıt vurduk. Hızlı arındır. Evet arkadaşlar, simyaları açtık. Çok iyi çıkmadı ama bir tane tertemiz yap. Çimimiz mükemmel. Yine aynı şekilde safir mükemmel. Şurada da bir mükemmel 10x'imiz var. Şimdi bir hasar bakalım sizinle beraber. 185 milyona kadar çıktı. Şimdi şu diğer map'e bir gidelim. Nasılmış görelim belgesi bir. Evet, 75 level map'ına geldik. Antik kuraklık metniymiş. İçinden ne çıkıyormuş? Antik kuraklık metin sandığı. Şöyle bir içeriğine de bakalım bir. Ne atıyor yine? 2-3 yan kuponu, 10 ya da 11 kor, coin, yeşil ejderha fasulyesi. Bu çok az çıkıyor. Böyle biraz daha bakalım. Yaklaşık 1,5 saat sürdü korları açmamız. Sabah saatin 7'si olmuş. Evet arkadaşlar, çarımızı 80 level'e kadar kastık. Şimdi bir kule yapalım. O da kuralım. Bir zindan bilgi. Serverda şöyle bir hani oyundan atmaya karşı bir zindan bilgisi veriyor bize. Vuramıyorum ama enteresan bir şekilde. 306K, 305K güzel kesiyor bunu. Ne atıyormuş içinden? Katakomb girişi, gölge lütfer sandığı. Güzel. Bakalım ne atacak. 306 kötü değil ya aslında. Şöyle yapalım. Bunun içinden ne çıkıyormuş? Alt yaptık. 75 level. İtemleri app kuponu atıyor. Tatlı atıyor. Güzel. Ama ben başını alırım büyük ihtimal. Açayım bir bakalım. Baş mı alacağız? Zindanda açamazsın. Güzel. Hadi bir nereye gidelim? Köyde açabiliyor muyuz? Köye bir gidelim bakalım. Sarı bire ışınlandık. Bakalım burada açıyor mu? Evet dedik. Köyde sandık açamaz. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? <laughs> Tuz Kanyon'a gidelim. Bu sandığı açalım artık ya. Bir yerde açmamız gerekiyor ya. Artık açsak mı? Şöyle bir tıkladım. Ejderha bıçağı. Helal. Neyse bir de katakompa gidelim. Katakomp biraz zor ama arkadaşlar içeride şu an, onların yanına gideceğim. Aynı yerden mi giriliyor lan? Bakayım. Yo, bu kule arkadaki. He tamam. Şimdi oda şifresi neymiş ona bir bakayım. Güzel şifre.
Tırınt. Neredesin? Neredesin? Nerede bu? Burada. Bakalım ne oluyor? 179K az değil mi oğlum bunun için ya? Şunu bir tak. Bir dakika, taktı mı? Taktı. Şunu bir tak. Dayı 222K'ya kadar çıktı hasar. İki kişi bunu kesebilecek mi? Bilmiyorum ama içinden ne atıyor? Gölge özütü atıyormuş. Biyolog görevi için. Yine aynı şekilde biyolog. Genç pet kitabı. Azrail yumurtası. Element incisi. Bozkayamız. Barones'e giriş anahtarı. Bak bu çok iyi bu arada. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane sandık atabiliyor. Garanti 4 atıyor büyük ihtimal. Bakalım şimdi ne atacak. Evet, katakombumuzu kestik. Bakalım içinden ne atıyormuş. Alt tab yaptık. Oğlum bunları kesin atman lazım senin ya. Şu zırhı bir atan var ya. Efsane olur ha. Oğlum neler atıyor lan böyle? Yüzük madalyon. Abi çok iyi ya. Vuralım bir. Ya ben şanssız bir arkadaş olduğum için bana yakut atar amına koyayım. Şansıma sokayım. Dedikten sonra tekrar bir kuleye gidelim. Şimdi şuradan bir bilet alalım. Hatta al ya, iki tane al. Üst üste girebiliyoruz nasıl olsa. 1 3 2 7 niye olmadı? 1 3 2 7 7. Bak vuramıyorum. Bak. Seri bir şekilde keselim şunu da. Yani paso gireyim ben buna. Zaten 5 tane hakkımız var galiba. Öyle tahmin ediyorum. Seri seri tekrar ışınlan. Öyle tekrar girdik. Hızını alamıyor çar. Kayıyor az. Hız bu arada güzel oldu ya. Hız taşı falan eklediğimizde de bayağı bir hızlanıyor çar. Böyle bunu da kestik. Baksanıza. Yapıyor lan. Böyle geldik. Tekrardan ışınlandım. Tekrardan girmek istediğim neymiş? Biletimiz yok mu? Pöt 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 pöt. Böyle canı azaldıkça sürekli can yeniliyor. Bakalım bu sefer ne atacak içinden? Yenileme. Evet, ne attı? Barones giriş, gölge. Bu kadar mı? Tamam. Böyle bunu tekrar kesiyoruz. Zaman bitene kadar keseceğiz bunu. Şunu da şöyle vurduk mu? Vurduk. Bunu da böyle vurduk. Can yeniliyor bak, güzel can yeniliyor. Bunu da böyle vurduk. Azrail yumurtası güzel. Bunu da şöyle vurduk. Vuramadık. Bunda da kesilirsin artık. Bu kadar zor olma ya. Böyle aldık. Sandık atmadın bana. Başını aldık ha. Güzel. Evet, sandıklarımızı bir açalım. Gölge Lucifer'den ne çıkıyordu? Tekrardan bir bakalım. Silahlar vesaire. Gölge Azrail'den ne çıkıyordu? Ep kuponu var. 100 epe kadar çıkıyor. Çok iyi abi. Şimdi biz şunu şöyle bir pıt diye vursak başını mı alırız? Evet, başını aldık. Şuna da şöyle vurayım o zaman. Bundan da yine aynı şekilde baş aldık. Olsun. Zaten benim şansım yok. Hem böyle hayatın. Evet arkadaşlar, çarımızı 91 levele kadar ulaştırdık. Şimdi yeni map'e geldik. Buz diyarına geldik. Ne atıyormuş? Buz diyarı metin sandığı. Şaşırdık mı? Hayır. Bakalım içeriği neymiş? Şöyle 3-4 yan kuponu, 20-21 kor. Yine büyülü metal var. Pet tecrübe. 3 tane ya da 4 tane enerji parçası. Ep kuponu yine 4 tane, 3 tane pudra şekeri. Pudra şekeri çok çok önemli bu arada. Şöyle ki 300 tane pudra şekerine %20 hasar bonusu veriyor. Bakalım bu ne kadar etki ediyor. Hep beraber görelim bunu. Şuna bir bastım ve hasar 224 oldu. 24 milyon hasar değiştirdi. Ve bunun metinlisi falan da var. Canavarlısı da var. Şimdi alt map'te kastığım antik kuraklık sandıklarını bir açalım. 140 tane pudra şekerimiz varmış. Onları bir şöyle basalım. Kaç tane oldu? 410. Şimdi köye gideyim hemen. Hemen köye gideyim. Bir tane daha pudra şekeri yapalım.
Mavi bayrak birinci köy. Şimdi köyümüze geldik. Bu simyacıya doğru giden yerde oluyor. Bilmeyen arkadaşlar varsa onlar da öğrenmiş olur bu videodan. Şurada pastane görevlisi var. Ben az önce karışık dondurma aldım. Şimdi biz ne alırsak bizim daha çok işimizi görür. Kerhane tatlısı, güzel isim. <laughs> 200 saldırı değeri veriyormuş. Şuna bakalım. 30 patron, 10 metin, 20 metin bizim işimizi görür mü? 20 metin mi? 200 saldırı değeri mi? Bence 200 saldırı değeri diyorum ben. Ben şunu bir alayım tane. 100 taneye bir şey var mı? Yokmuş. Gidelim onu da deneyelim. Yeni map'te. Bakalım hasar ne kadar oluyor. Basayım buradan. Şöyle gidemedik. Lan lan oğlum ışınlansana. Hızı da bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basalım. Buz diyarı, buz diyarı, farm bölgesi 1 dedik. Bakalım metne kaç vuruyoruz? Dayı 235 oldu hasar. Çok güzel hasar bu arada. Gerçekten mükemmel hasar bu arada. Şimdi 256 tane 55 Games coin'imiz olmuş. Bunlar bizim çok işimize yarayacak. Bakalım kaç tane de korumuz olmuş. Ona da bir bakayım. 6500 tane korumuz var. Bakalım ilk video bu şekilde geçti. Yani çok fazla hasar arttıramadık ama bakalım bir sonraki videoda hasar ne olacak? Hep beraber görelim. Yan kuponlarını da satayım. Onu da görün. Böyle. Parayı da şu şekilde hızlı won transfer deyip bu şekilde won'a çevirebilirsiniz. Onu da göstereyim. Evet dedik. 40 won'umuz oldu. Evet arkadaşlar, bu ilk videomuzdu. Yani yanlış yaptığımız veya hatamız olduysa artık onları da yorumlarda falan belirtirseniz seviniriz. Teşekkür ederiz her şey için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın.